Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağım. Ee, şimdi bakıyorsunuz odam çok dağınık Yaren'le Muhammed e, şey yaptı. E, <clears throat> Yaren'le Muhammed e, mahvetti odamı. Şimdi ben toplayacağım. Bu arada yeni terlikler aldım. Yakıştıysa yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şimdi burada bir tane bebek var. Tanıtamayacağım. Şimdi böyle bakıyorsunuz odaya. Yanımda Yaren de var. Bana böyle doktor bir şey var. Burada tablet telefon var. Sonra burada bir tane böyle bir şey var. Kitabı buraya olmaz. Sonra yani bildiğiniz her odamı toplayacağım. Bunu iyi bir şekilde toplamam lazım. Burada bir bebek var. Burada da bir ayna var. Burada bebek yazıyor. Burada bilmiyorum. Pembe bir tane şey var. Şimdi devam ediyoruz. Oturarak yapıyorum. Çünkü iki kez çektim. Çok kötü. Sesim kısılmış. Zaten ilk başta böyle e, biraz sesim kısık başladım. Özür dilerim. Sonra öksürdüm geçti. Devam ediyorum. Burada bir taç var. Şöyle bir yere sabitleyeyim ben. Yok. Bir yere sabitleyeyim. Şöyle sabitleyeyim arkadaşlar. Beni görüyorsanız e, seviyorum. Böyle şeyler var. E, sesim kısık. Özür dilerim. Birazcık daha e, size böyle bir şeyler daha e, çok hızlı e, söylemeye çalışıyorum. E, çünkü sürem on iki, on, on dakika iki saniye. Özür dilerim. Hızlıca devam ediyorum. E, hiç bakmadan ardıma bakacağım. E, sesli davranıyorum çünkü e, sessiz davrandığımda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. İnşallah beni görüyorsunuzdur. E, bilmiyorum şu an. Bilmiyorum. Devam ediyorum. Arkamda da varmış. Bunun kızı nerede bilmiyorum. Burada penguen var yumuşacık. Çok güzel. Devam ediyorum. Ah, tablet düştü. Arkadaşlar tabletime bir şey oldu mu? Yok.
O bir şey olmamış arkadaşlar. Özür dileyim. E, düştü tabletim. Şöyle Yaren oynatıyorsun. Onun için düştü arkadaşlar. Burada bir şey var. Hepsini atacağım arkadaşlar. Şu an hiç e, düzeltecek halim yok. Evet, şöyle. Burada şeyler var. Devam ediyorum. Ve bir top var. Evet. Devam ediyorum. Şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Sonra böyle arkadaşlar. Bak ya, ne yapıyorsun? Salak mısın? Bakın arkadaşlar ne yapıyor? Böyle böyle itiyor bunu. Buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, böyle daha güvendesiniz. Merak etmeyin, böyle daha çok güvendesiniz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben biraz oraları göreceksiniz. Ee, Yaren'in ve Muhammed'in yüzünden yatak örtümü yapamıyorum. Özür dilerim. Ee, Yaren ve Muhammed yüzünden yatak örtümü yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü her zaman çekiyorlar, oyun oynuyorlar falan. Ben de sadece yastığım kalsın istedim. Yastığımı da çekmek, yastığımı da çekmişler arkadaşlar nedense. Yastığımı da çekmişler arkadaşlar.
Hayır, onu annem termometre aldı.
Onun için e, düzeltip de yatıyorum. Sabah çekiyorum. Çok zor oluyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar şuna bakın. Burada bir oturak. Oturak, bunu düzeltmek çok zor. Şöyle oturuyorsunuz. Bakın ne kadar da rahat. Güzel. Şöyle çok rahat. Ben çok seviyorum. Ay düşecek bir tablet valla. Böyle çok rahat. Dinleyeceğim zaman. Ben uyuyorum. Çok beğeniyorum. Annem de temizlik yapıyor. Şimdi o zaman devam edelim. Ay. Arkadaşlar tatsız bir olaydan sonra devam ediyorum. Şunları. Oyuncakları topladım. Şu an yerde oyuncak falan yok ama masam çok kötü. O zaman masamı yapalım. Evet, şunu kağıtlarımı koyuyorum. Kitaplarımı şöyle hızlıca koydum. Oturarak yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar e, oturarak yapamıyorum. Hızlıca devam ediyorum. Kalem. Abo. Arkadaşlar bir dakika hızlıca özür dilerim. Ee, Arkadaşlar yanlışlıkla e, kalemliğimi oyuncakların içine atmışım. Kalemlikliğimi, kalemliğimi yanlışlıkla atmışım. Böyle bağırarak konuşuyorum çünkü arkadaşlar e, böyle sesimi duymayabilirsiniz. Sesimi duymayabilirsiniz. Onun için hızlı konuş, ya, yavaş konuşamıyorum çünkü hızlı konuşmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar ben bunları bir toplayayım. Ee, e, hızlıca. Ben konuşmayayım. O zaman tıp. Konuşmayayım dedim ama konuşuyorum. İnanmıyorum. Şuraya atayım şuraya. Çok kötü. Kitaplarımın orada ne işi var? Bir silgi kalmış. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Böyle bağırarak konuşuyorum ama özür dilerim. Ve kanalım Cemile İpek. Tabii ki.
Benim de benim de tek
Çöp atalım. Bunun kanalı yok.
var benim.
He he var. Devam ediyorum. Cetveli koydum. Şurada şöyle koydum. Şöyle içeri koydum da hazır arkadaşlar. Bakın masam ne kadar da müsait oldu. Şöyle bakın. Bakın. Da bir şey. Ay yetiştim. Daha fotoğraflarım var. Düğün fotoğraflarım palyaçoyla falan. Zehra'yla. Tek başıma. Palyaçoyla. Çok güzel. Buralarda. Burası müsait değil. Ee, burayı da göstereyim. İçinizde kalmasın ama orayı düzeltmek istemiyorum şu an. Ay yoruldum arkadaşlar. Ben biraz bir dinleneyim. Sonra sizlerle görüşürüz. Ben çok yoruldum şu an. Ben biraz dinleneyim. En iyisi. Arkadaşlar bitti işim. Evet arkadaşlar sizlere çekemedim. Yaren istemedi. Çekmemi zaten yorgunsun dedi. Şimdi böyle Her tarafı yaptım arkadaşlar. Her tarafı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Evet, böyle her tarafı topladım. Her yeri böyle. Evet. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra orada bir zil basacağım. Zile basın. Benim videolarımı görebilirsiniz. Bildirimleri de takip edebilirsiniz benim videolarımı. Sizleri çok seviyorum.